Beşiktaş sezon başında Roma'ya iki milyon euro ödeyerek Tammy Abraham'ı kiralamıştı. Sezon sonunda ise İtalyan ekibine on üç milyon euro daha verilerek oyuncunun tapusu alınacak. Fakat İngiliz forvetin gösterdiği performans ciddi şekilde sorgulanıyor. Devre arasında da satılabileceği konuşuluyor. R O M A Y L A görüşme Tammy Abraham için Suudi Arabistan ve İngiltere pazarından bazı talipler var. Yönetimin istediği bonservis bedeli masaya koyulursa, Roma ile görüşmeler yapılacak. Satın alma opsiyonunun devre arasında kullanılması konusunda görüşülecek. Bu konuda İtalyan ekibinin sorun çıkarması beklenmiyor. Zaten en kötü ihtimalle sezon sonunda on üç milyon euroya razı olacaklar. O isim B R E L E M B O L O. Beşiktaş yaz döneminde Monaco'dan Breel Embolo ile ilgilenmişti. Ancak İsviçreli forvet ikna edilemedi. on üç milyon euro karşılığında Rennes kulübünün yolunu tuttu. Ancak aradığı ortamı bulamadı. Yönetimin, Abraham'ı satması durumunda Embolo için teklif sunacağı belirtildi. bir nokta sekiz yedi boyundaki futbolcu, Fransa Ligi'nde çıktığı on karşılaşmada dört gol üretti. Rennes'in, kendi ödediği rakam civarındaki tekliflere sıcak yaklaşması bekleniyor.